Minecraft oynuyoruz. Şimdi hemen odunumuza kırmaya başlayalım. Uzakları. Şimdi zombileri kaldırdım arkadaşlar. Yani zombi olmayacak. Hemen buna çevirek. 8 tane koy. Bize kalma, tamam. Tabi kılıç da yapalım. Çünkü birazcık yemek toplayacağım. Elmas bulunca zombileri açacağım. Bayağı bir elmas toplayalım. Sonra zombileri açacağım. Yani. Çünkü böyle başlamak isterim arkadaşlar. Ben kolaylıkla oynuyorum. Yani kolaylık zor mu zor mu çok imkansız mı falan ayarlayabiliyorum. Tamam. Şimdi biz hızlıca bir ev yapalım yani. Ama mağaranın yanına. Yani kılıç alak. Kılıç. Bugün aklımda her zaman gördüğüm gibi bir ev var. Bir ev yapmayı düşünüyorum. O yüzden taş gerekiyor. O yüzden şunu öldürebilsem. Tamam arkadaşlar. Şu tavuğu da öldürek. Şimdi şunu da öldüreceğim. Tamam. İki tane varmış. Şimdi akşam oluyor ya. Bak şu ağacı kırabilsem nasıl? Gel.
Arkadaşlar şimdi şunu bir indirek. Evet arkadaşlar, bu arada 80 aboneye ulaştık sizin sayenizde. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada demeyi unuttum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Burada derin var ama çok kömür var. Bunu aldım hemen. Arkadaşlar sadece bunu bir kere kullanacağım. Bekleyin. İfade. Saat günleri. Bu sadece bir kere kullanacağım arkadaşlar. Çünkü işime yarayacak. Yapacak bir şey yok. Önce yapsam diye düşündüm ama yok. Aslında dağların üstüne falan yapsak iyi olur ama ben yapmak istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videolarıma çok yorum gelmiyor. O yüzden buna inşallah benim amacım sadece yorumlarım ve abonem çoğalması. Bir de beğenim çoğalması. Ama sadece bu videoya 10 tane yorum gelsin. Yeter yani. Hiç yorum atmıyorsunuz. Sadece tam uzun videolarımda 3 tane videom var toplam. Uğraşıyorum ben. Siz yine de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Abone falan olmuyorsunuz. Madem o kadar bir balta yapayım. Benim amacım sizi eğlendirmek ama siz eğlendiriyorum ama siz yorum atmıyorsunuz diyor filan, işte video yorum falan atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ben sizin neden kanalıma abone olduğunuzu biliyorum.
Çünkü kesin uzun videolar hep short videoları geldiği için değil mi arkadaşlar? Evet, bu sefer bunlara söylemek istemiyorum. Şimdi biz oyunumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar odun kırıyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir bakayım. Tamam, 18. Yeter mi? Bilmiyorum. Neyse, yeter belki. Şimdi evimizi buraya yapacağım. İnşallah yeter. Çünkü dörder dörder çıkartacağım. Bunu beşe küçültüyor. 1, 2, 3, 4. Hemen bir aşağı inelim. Tamam. 3, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Burayı 3 boyut uzunlukta, buraları 4 uzunlukta. Tamam arkadaşlar. Şimdi zeminleri yapacağız. Ama onun için bize bir şey gerekiyor. Kürek. Taş kürek yapak. Çünkü arkadaşlar evimizi hızlı yapmamız gerek. Yağmur başladı. Aslında buraya duvar neyse. İnşallah yeter yani. Oo, çok ıslandık. Aslında bir normale çevirebilsek.
Tamam. Bir de sabah yapsak iyi olur. Bu son kullanıyorum. Aslında yetti arkadaşlar. 27 tane toprak çıktı. Yani bir tane eksik. Buradan gider misin abla? Abla buradan gider. Arkadaşlar. Neyse biz yine de deneyelim. Bulamazsak ya gideriz yani. O kadar zaman harcamayalım. Neyse arkadaşlar. Ben sadece cebimde bir tane taş taşıyorum. Şimdi çatıları yapacağız. Şu üstlerden onu geçecek. Diğer şu taraflardaki iki yükseklik boş yerlere de cam döşeyeceğim arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar bu arada ileride beraber gelişeceğiz. Yani direkt part 2 falan gelmeyecek diye sanıyorsanız gelecek arkadaşlar. Ama bu videoya yorum gelirse part 2 gelecek. Şu an evimiz bitti. Şimdi gidip şey yapacağız. Buraya cam yapacağız. Ama buraya cam döşemeyeceğim çünkü buraya kapılar gelecek arkadaşlar.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Dünyanın en sağlıklı köpeği birinci sırada ne var biliyor musun?
Sivas'ta mı?
Evet.
Sağlıklı mı?
20,
Sadık.
Allah Allah.
25.
Instagram'da hesabım biri eski, biri yeni.
Değil.
Instagram'da. Hesabımın biri bak eski mesajı burada. Tamam mı? Bak diğerine geliyor. Diğeri de yeni.
Abi benim telefondan giriyordu yani.
Hı.
Onda da ortadaydı. Benimki ortada değil ama şu an hala.
Oluyor.
Şimdi biz bu uzaklara maden açalım çünkü evimin etrafının düzenli olmasını istiyorum. Evimin etrafına tarla falan yapacağım. Hala ev yaptık. Hala taş kazmamız var. Ay taş yok. Tahta. Daha 8 tane toplayacağım. 3, 9, 11 tane toplayacağım.
Ay.
Arkadaşlar şimdi çıkalım buradan. Vallahi ev unutuyordum az kalsın. Arkadaşlar şimdi şimdi
Bana mı diyorsun?
toprakları kumları pişireceğiz. Oh, bu sefer pişirebildim. O evi iyi ki yaptık ya. Arkadaşlar ki geliştik. Yani part 2'de yapacağız. Arkadaşlar. Ve bu videoyu kapattıktan sonra part 2'de direkt gelecek. Arkadaşlar hayır, görüşürüz.